Arkadaşlar merhaba. Bugün kanalda yeni bir seriye başlıyoruz.
Başka serimiz mi var?
İlk serimize başlıyoruz. Adını tam hatırlamıyorum.
<laughs> Büyük ihtimalle de çok karmaşık bir şey.
Dur bakalım.
Evet.
Adı Fractal Space. Tam okuyamamış olabilirim. İlk kez oynuyorum. Hiç görmedim gerçekten.
Videosunu izlemedik, görmedik. Hatta yeni çıkmış bile olabilir.
Videosu yok ki. Ben bakmadım. İki nokta arasındaki en kısa yol. Bölüm 1.
Keşfet.
Adamlar çok güzel yapmış. Neredeyim ben? Bunu bildiğini düşünüyorum. Hareket etmeyi dene. O da kim? Hareket etmek için sol parmağınızı kullanın. Parmağınızı bu yönde hareket ettirin.
Kamerayı döndür. Tuş takımı ne ya? Tuş takımını kullandı.
Ha, burada. Bana
Tamam. <laughs> Ah hey. Dur, zorluk 0 olabiliyor mu? 2010 mu? Kapı. Neden 2010?
doğduğun yıl gir dedi.
Oğlum oyun kolay gibi.
Zıpla. Zıplamanın tuşu nerede yahu? Oha, uzay.
Aa, dünya mı?
Bu ne?
Dünya mı?
Hı hı. Arka veri kaydedildi. Asansör tam sen neredeyse.
Yeah. Asansörü bul. Eğilme mi gelecekti şimdi? Kutuları tutma falan yok mu?
Bilmiyorum, kutu çıkmadı.
Testere var orada.
Bu ne?
Zıpla.
Hop.
Etkin. Tuş var. Aynen testereymiş. Aa, hediye.
Oh, geçtik ya.
Oyun son. Ana bu ne?
Bu ne?
Geç. Sağlık.
Sağlıklı doku.
Asansörü kullan. Sonunda asansöre geldik demek. Çalışır.
Etkin. Asansörü kullan.
Asansörü buldum. Hiç hatırlamıyorsun.
Yukarı çıkıyor.
Hayır, hatırlamıyorum. Düşünüyorum ama.
Daha iyi düşün. Bu çok üzücü bir şey. Yeri unutup. Şahane. Geldik katımıza. İnelim.
Bir kat var bence.
1, 2 kesiciler. Lan.
Bir çıkış yolu bul.
Onlara...
Oo, büyükler bunlar. Zıplasak bence ayağımızı keserler. Aa, aa. Ay, ayağımız kesildi sandım.
Lan bu neden durdu?
Abi dibine gitme, birden çalışır falan.
Oha bunlar ne? Lan canımız.
Aa, canımız gitti. Oyun çok güzel.
Arkadaşlar. Aa, köprü açıldı.
<laughs>
Köprüde lazer geçiyor.
Neden böyle bir şey yaptım yani?
Kapatınca da böyle oluyor. Ya neden sürekli animasyon <laughs> giriyor?
E geç işte. Köprüye.
Köprüden geçerken kayboluyor lazer.
Çünkü demire çarpıyor. Aa.
Yükleniyor.
Checkpoint mi? Aa, başarı kazandık. 500 XP.
Bir çıkış yolu. En başa attı.
Hayır, o kadar var.
Uzaydan düştü.
O kadar da. Öyleyse bu sadece hafıza kaybı. Can kaybetme bu sefer.
Ya zor zor. Hızlıca geçeceğim.
Hadi bunu yapabiliriz. Küçük. Yok dekmenin adı. Nereye açtı? Dur, oradan oraya mı atlayacağız?
Olabilir.
Aynen öyle.
Checkpoint, checkpoint. Arkadaşlar biz burayı tekrar yapıp başladı. Arkadaşlar orayı geçtim. Şu kapının arkası. Ve şu an uzaydayım.
Uzay.
Düştüm, nereden başlayayım? Lan bu ne?
Bu ne? Bir kayıt bulundu.
Arkadaşlar.
Gidiyor muyuz biz?
Az önce başka yerdeydim. Oha, onun arkası yok.
Bu şu an biz geldik mi? Hayır.
Ups. Ne? Bu ne?
Ben üzgünüm dedi.
Oopsie, I'm sorry dedi. Üzgünüm dedi.
Ops.
Özür dilerim dedi.
Neden etrafta hediye var sürekli?
Bilmiyorum.
Hadi düşme.
Hadi düşme.
Düşmedik, ne oldu?
Allah. Deli misiniz ne?
Kutuyu kaldırma, her şeyin tersini mi yapıyoruz? Dur, bence bu kutuyla bir şey yapacağız.
Şöyle şöyle. Şöyle.
Adamın akla bak be. Sağlık dolu. Zaten dolu muymuş yoksa o mu doldurdu?
Ha yok. Sağlığım doluymuş.
Senin için çok mu yüksek? Biz çocuk muyuz? Veri kaydedildi. Abi kapak açık.
Hı?
Bak orası gidip geliyor aşağıda. Bir tane lazer. Mük. Ne yapacağız?
Ne düşün?
Aa, platform var.
Aa, ne platform? Aa, basınç tabakası.
Bir
Ha, iki basınç. Yok benim.
Aa, bak öbür kutu da orada.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Lan.
Dur, uzaydayız ya, yer çekimi yok.
Bu ne işe yarıyor?
Direkt böyle zıplarız.
Yok, köprü çıktı.
Ha, bir tane daha kay.
Oo. Bu bir silah gibi bir şey.
Ne?
Orada ileride olan.
Lazer silahını alma.
Aa, lazer silahımız mı olacak?
Ay bir an.
Lan.
Ne oluyor?
Ha şu.
Kod ne?
1 1 1.
He, bize şey diyor, bunu kullan diyor.
Dur bir. Aha. Toplama işareti. 3 artı 3.
6 3 6 9 6 9
6. Dur.
6 9
6 9 8 4.
6 9 8 4.
6 9 8 4. Vay be.
Oh yeah. <laughs> Ateş etme. 1000 XP falan kazanıyoruz. Bu ne? 6. düzey olduk. Ya bu ne işe yarayacak? Aa, nereye gitti bu onlar? Dur, aşağıda bir yer var. Abi köprü inmiş. Demek ki aşağı atlayacağız.
Aa, buna değiştirebiliyoruz bunu.
Aşağı.
Aa, az önceki yer.
Evet ama şey var.
Merhaba.
Lazer silah boş mu?
Aa, mermi. Arkadaşlar gerçekten oyun çok güzel.
Mermi miymiş?
Düğmeye lazer silahıyla ateş et. Nerede lan?
Heh.
Ha.
Hadi be. Heh be sonunda. Oradan atlayacağımızı düşünüyorsan. Oradan atlayacağımızı düşünüyorsan sen delisin.
Şarj mı ettin? Neyi şarj ettin?
Duydum. Aha şurada. Arkadaşlar şuradan da geç.
Oh my god. This is bad.
Şurada bir mermi var.
Aha düğme. Arkadaşlar. Checkpoint'imizi almışız.
Arkadaşlar ilk bölümden bu kadar olsun. Bu seriyi seveceğinize eminim. Bence çok güzel bir oyun. Çekmeyi isterim.
Devamını istiyorsanız 5 like.
Evet, 5 like atarsanız devamı gelecek. Görüşürüz.